Evet efendim. Son bölümle e, yanınıza, aman karşınıza geldik. Şimdi umarım son bölümdür. Çünkü bayağı uzadı bu bölüm. Hoşuma gitti mi? Gitti benim. Hani ben eğlendim oynarken oyunu. Umarım siz de öyle olmuştur. Tesla etkinliğine gidiyoruz. Sonrasında bakacağız.
Welcome.
Evet.
If you're here for the exclusive unveiling of our latest electric car at Tesla, you're in for a treat.
Ne yapıyorsun lan?
As a special guest, you have the chance to sign up for our lottery and potentially win one of these cutting-edge
Kardeşim buraya niye pencere koyuyorsunuz? A keşfini gerçekleştiren hedef cihaza erişin. Net Discover internet fazla bağlantı kurun falan diyor. Ha, şurada bilgisayar zaten. İmzaladım ben bunu kanka, imzaladım. Yukarıya çıkayım. Yok burada bir şey, herhangi bir bağlanabileceğim. Etrafa bakalım. Net Discover. He. Tamam. He, Hydra. Admin. He, hiçbir sonuç bulunamadı diyor. Root diyelim. Yok, bu da olmadı. Hydra. Admin.
Yok, bu da olmadı. Hydra, username admin. <clears throat> Belki Mac'le gireriz yani. Giremedik. Hiçbir sonuç bulunamadı diyor. Root desek. O da olmadı. Bunları denesek direkt. Hydra. Ve girdi. Evet. Evet, buldum. Bir şey ama herhangi bir ilerleme yok. He. Bunu yapalım diyor adam. Bu değil ya. T X T olmayacak sonunda. Model M E S. Araştıralım bakayım şunu.
Deneyen oldu mu bu hatalı arabanın yöneteceğim. Ayrıcalıklı artırmanın bir yolunu bulun. Netstorm Net Dis lan Net Discover Ee, Hydra. Allah Allah. Şimdi ne upload, tamam. Giriş zaten böyle yapılıyor onda. He. Şimdi Netstorm'u şöyle upload ettik. Hı. Sonra en sondakini tekrar upload ediyoruz. Ve Netstorm tamamıyla upload edilmiş oluyor. Tamam. Yüklendi dedi. Ayrıcalıkları arttırmanın bir yolunu bulun diyor. Şimdi bunu attık. Şimdi dosya tarayıcısı Harvester. Neredeydi o? Yok. Şu. Şu. Modelini tanıtıyor bu değil mi? Bunda herhangi bir şey yok. Şunu şuraya yazdık. Böyle hızlı bir şey yok mu şuna? Yokmuş. Hmm, hmm, hmm. Hmm. I P bulunamadı. Ee, şu. Hmm.
Şimdi baştan başlayalım. Etkinliğe gittik, geldik, belgeyi imzaladık şu arada. Hemen açtık. Net Discover dedik. Açtıktan sonra böyle bir şey gelecek. Şurada daha fazla bilgi araştırın diyor. Daha fazla bilgi araştıracağız derken bu çıkıyor. Burada da Hydra deyip username mes diyoruz. Şöyle kopyaladık mı bizi sistemin içine sokuyor. Sistemin içine sokunca ne ayrıcalıkları kullanmanın bir yolunu, zart zurtunu, cart curtunu bulun diyor. Ve sonrasında da Netstorm'u update edin diyor. Upload edin diyor. Upload et, update edin de demiyor. Açılıyor. Ben ettim de. Bunları sil, sil. Hani göstermek amaçlı. Şuradan inject value here, dosya tarayıcısı malware olması gerekiyor. Anasını avradını. Ne biçim şeyler yapmışım. WannaCry inject. Dur, WannaCry exe'yi silmeyelim. Onun haricini silelim. Sil. Tamam tamam. Nexoguard değil. Nerede lan? Netstorm ha. Heh, Netstorm. Target file exe. Hayır hayır hayır. Burada e, bunu çıkarttıktan sonra harvest diyoruz. Harvester diyoruz. Şurada e, şu dosya inecek. İndireceğiz bunu. Tesla Model Mes diyor. Onu arattık mı? Tamam. Şurada bir şey çıktı bize. Inject dedik. Şunu yaptık. Target file exe net net storm nokta exe dedik. Ve netstorm'u gönderdik buraya. Şimdi diyecek ki injected. Biz diyoruz ki o zaman upload sana diyoruz. Dosya seçilmeye. Sonra dosya tarayıcısı upload değil malware. Şunun adını kopyaladık. Şöyle vay. Bu olmadı. O zaman şöyle mi yapacağız? Hydra ile bağlanacağız. Şurada da Hydra vardı. Gösterdiydi bize. Şunu M P ettiğimizde şöyle dur. Şurayı bir kopyalayayım. Şurada Hydra ile şunu bir alalım. Buydu herhalde.
Biraz hızlı gitmişiz orada. Ondan sonra burayı açtıktan sonra şöyle e, upload değil malware inject upload dedik ve başlatılıyor dedi. Ve dosya başarıyla yüklendi dedi. Covered aa, exe'yi de yükleyin diyor. Coppered exe upload. Bunu da yükledik. Allah'ın izniyle. Evet, cevap gelmedi daha. He, bu dosyayı silin diyor. İndir sil. Coppered exe tam doğru. Tamam, yüklendi. E, hani bitmedi görev. He, çık. Tamam, çıktık. Gözlem odasına gideceğiz.
And of course, don't miss out on the unveiling happening right now.
Lan tamam, kes sesi gene. Ha, gözlem odası da buraymış.
Behold, the future is here. Look at those curves. Look at that technology.
Look out, the car's moving.
This car is a game changer, folks.
Ha.
What in the world? That's not supposed to happen.
<laughs>
Oh shit, I'm gonna run.
Idiot, that's a disaster. What the shit show?
Ha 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 ha. Böyleymiş. <laughs> Bunu da yaptık. Evet, Tesla Mayhem diyor. Böyle aldık ve Underweb'de görev kalmamış ki. Heh, görev şimdi geldi herhalde. Aynen. Ha, yeni haber geldi. Skandal. Heh, dur değil. Etkinliğinde hacklenmiş. Allah Allah, kim hackledi ki? Yeraltı genel mevcutları tamamladık. Şu an bir uyutalım mı? Uyutamıyoruz. Herhangi bir şey yok. Bilgisayara giriş yapın diyor. Yaptık. E Underground'da da herhangi bir görevimiz görükmüyor. Yani biz neyiz şimdi? Tamamlanan görevin kırk üç, çalınan kredi kartı üç, ele geçirilmesi hesap üç, kazanılan sanal para on milyon, yüzde seksen ısı ile tamamlanmış görevler üç, kusursuz gerçekleştiren phishing saldırıları on dört, ihlal skoru otuz altı, şu an bizimki otuz üç, bu değil, bu neyse bilmiyorum. Bitti herhalde. Şöyle. Ne siyah şapkalı olabildik, ne gri şapkalı, ne beyaz şapkalı. Ola normalinde bir insan olarak kaldık. Evet efendim. Bu serilikte bu kadar olsun diyoruz. Efendim kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.